Casino UFO kanalından hepinize selamlar olsun. Bugün 3000 abone olmuşuz. Gerçi dün olduk da. Vallahi sizin sayenizde cansınız. Demek ki bir aileye doğru gidiyoruz. Bir topluluk olmuşuz yani, anladınız mı? Bu ilk başından beri beni takip eden arkadaşlara selam olsun. Hadi bakalım. Şöyle bir 4000 liralık kasayla girdik. Yavaş yavaş oynayalım. Acelemiz yok. Konuşurken yoruluyorum ya. Vallahi konuşurken yoruluyorum. Bakalım 0 26 9 36 14. Beynime kazıyorum şimdi. 36 14 36 19 6 16 13 8. O zaman 5 de yapabilir, 0 da yapabilir yani. Bakalım ne yapacak? 22 yaptı. Olsun. Olsun. Bir yanı daha iyiydi be. Bir yanı Boz'un daha iyiydi. Vallahi. Neyse. Şimdi 14 atıyor. Çok atıyor. Ayrıca bir de 6 komşu atıyor. Şu 8 pardon. 8 ve 6 komşu, evet. Şöyle bir alalım bakalım. Ve çarpı 2'ye gerek yok yani. Şöyle tadında bırakalım. Tadında. Tadımlık. Tat ala ala devam. Tat alıyorum ama kasa almıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kimseden de para istemiyorum. İhtiyacım yok. Kasada almıyorum. İhtiyacım yok. Teşekkürler. Instagram'ımda ufufuk kasinodur. Bilginize. Çok bağıramıyorum. Ne oluyor? 17 olur mu? Olmaz. Bir yanı gene dolu fazlasıyla. Sınırlardayız. Sıkıntı yok. Sınırlardayız. Acaba bu benim bölge taktiğine mi dönüyor iş? Bakalım görelim, anlayacağız şimdi. Sınır sayıları atmaya başladı. Şimdi. Ya buraya atacak ya tam çaprazına atacak. Bakalım nereye atacak. Keşke şu 7 liralığı doldursaydım. Hep en aza denk düşüyor. O ne ya? Helikopter gibi bir şey geldi. Donma be güzelim be. Hadi bakalım. Hay arkadaş, gene bir yanı ya. Gene bir yanına oturdu ha. Çok ilginç. Çok ilginç. Vallahi çok ilginç.
Yok ya, bu sefer kaybetmeme izin vermeyeceğim yani. Casino kaybetmeme istese bile kaybetmeyeceğim. Bugün kaybetmeyeceğim. Bugün eminim yani. <clears throat> Şimdi bakalım. Ya 0 ya 30 ya da 11 ya da 13 ya da 36. Ya 0 ya 13 diyelim. Hadi bakalım. 0'ın yanı olan 26. O da olur. Güzel. Tamam. Ama ilginç. Hep söylediğimin yan komşusuna giriyor. Çok ilginç yani. Vallahi çok ilginç. Tier bekliyorum arkadaşlar. 8 bekliyorum. 30-23 bekliyorum. Bakalım yanına mı girecek? Şöyle 6'yı da alalım. 26'dan sonra 6 yapmıştı. Abi şu 34'ü de alacağım ya. Aman diyeyim. 6, 10, 26 neredeydi? 0, 36 yapmış. 26 atmamış ki 6, 16 yapmış. Gerçi 0'a göre tier atmış. O da tekrar dediğim yere 8'e doğru fırlatır büyük ihtimal topu. Bu el tier atacak. Ondan sonra da Orphalins bekliyorum. Bakalım 20 veya 6 Orphalins'e göre bakacağız. Ama bu el tier atması lazım önce. Atmadı. Çok ilginç. <clears throat> Çok ilginç. Demek ki şöyle bir şey yapacağız. Şimdi iki seçenek var. Şansımı tekrardan yana mı kullansam? 19'dan yana mı kullansam? Bakalım. Aslında güzel oynadım bu el. Çünkü bir el geciktiriyor olabilir. 30 yapabilir. 30. 30 yaptıktan sonra 0'ya çevirebilir. Ama böyle önce tekrardan bir tier yapması lazım. Yaptı. Benim de ne yaptı? Bakın gördünüz mü? Yani işte. Bir el bekletti bizi. Sağlık olsun. Sorun yok. Parayı versin de bize. 30-36 çemberi yapıyor. 36'ya giriyor. Hiç sıkıntı yok. Başladığımız yere de geçtik. Şimdi işte tekrar 29'a çevirecek. Çünkü algoritmayı şimdi değiştiriyor arkadaşlar. Bakın görün. Algoritmayı şimdi değiştirecek. Tekrar bir 29. Vozen'a birazcık daha abanabilirdim. Bu arada oynadığım siteleri yorum kısmına ve açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Soruyorsunuz. Videoda bir kere iki kere söyleyeyim yeterli.
29 bekliyorum. 29 3'te olsun. Hadi bakalım. Tamam. 3'te olsun. Yapacak bir şey yok. Bastığımızdan fazla aldık. Ama birazcık daha izin verse geçecek 7'ye 12'ye doğru. 3, 36, 36, 6'lı, 3'lü, 9'lu, 36, 33, 30, 27, 24, 23, 34, 17, 22, 25, 18. Hadi bakalım. Şu an oynuyorum. Resmen hem oyunu çözüp hem oynuyorum. Yani 800 lira, hatta 1000 lira yeni yeni kâra geçmişiz. Bakalım. Dağınık atıyor çünkü nereye atacağı da belli değil açıkçası. 30 bizde var. Yanlış görmediysem 30 attı. Evet, güzel. 1757 lira kâra geçtik. Şimdi bir tekrar yapıyoruz. Kurpiyer değişiyor. O zaman şöyle de bir hareket yapıyoruz şimdi. Bakalım görelim şimdi ne yapacağız. Çünkü hem 30 bekliyorum hem 15 bekliyorum. <coughs> Bakalım. O yüzden alt tarafı aldım. Evet, 30'un yanı olan 13'e girdi. Fark etmez. 11'e girdi. 13 dedim. Yo, 13'e girmiş lan. 13'e girmiş pardon. 36'nın yanı 13. Tamam. Şimdi bir 13 tekrar daha. Şu an oyunu çözdüm arkadaşlar nereye attığını. Ya 13 atacak ya da şöyle 7 tarafı atacak. Şuraları da alalım şöyle. Bayağı bahis aldık aslında ama büyük ihtimal kazanacağız. Ya 13 atacak ya 7 tarafı atacak ama ne atacak ona bakacağız şimdi. Niye donuyorsun? Çok ilginç ya. Evet, 7 tarafı değil, direkt 7'ye attı topu. Bu kadar basit. Casino, UFO, Ufuk. <laughs> Çok güzel. Vallahi süper. Oyunu çözdüm. Şimdi bir iki el izledim çünkü arkadaşlar. Bakın 6000 lira kar. Şimdi 900 lirasıyla oynayacağım ve sonlandıracağım. Daha ekstraya gerek duymuyorum. Şimdi büyük ihtimal Orphanins Şöyle. Çok sekerse 5 ve 10 da atabilir. Fazla oynattırmadı aslında. 900 liraya basacaktım ama. Bu arada kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Casino UFO Ufuk yeni kanalını da yorum kısmına bırakacağım. Açık oynadığım sitenin altına bırakıyorum. Lütfen o kanala da abone olmayın. Olmayın ne ya? Olmayı unutmayın. <laughs> Bakın arkadaşlar lütfen o kanala üye olmayın. <laughs> Lütfen o kanala da abone olmayı unutmayın. Bu arada 5 dedik. 5'e sekebilir dedik Orfalins'ten. 5'ten 16'ya girdi. Güzel oldu. 10 bin liranın altına düşmeyeceğim. 11 bin lira oldu şimdi kasamız. Hem eğleniyoruz hem kazanıyoruz. Bu güzel işte. Eğlendirirken para kazanıyoruz. Bu güzel. 11 bin lirada mı dursak acaba? Güzel kar ya. Dünkü kaybı da kurtarmış oluruz aslında. 7 bin lira gitti. 7'yi almış oluruz ha. Bir gün kasinoya emanet ettim parayı. Bir işim vardı. Bıraktım aldım şimdi paramı, gidiyorum buradan. Oh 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 oh. Yağıyor yağıyor. Akıyor para ya. Para akıyor. Rahatım ya şimdi. Kâra ulaştım ya. Rahat rahat oynarım. Kâra ulaştım çünkü. Şu an kafam çok rahat. Mis gibi abi. Süper oldu. Vallahi süper oldu. Şimdi de 4 atacak. Ama 34 de olabilir tabii. O yüzden şöyle alalım. 12 bin liradan düşmeyeceğim. Şuna 4'e bastım. Hadi bakalım. Yeter. 12 bin lira yeter ya. Tamam baba vallahi yeter. Dünkü 7 bin lirayı geri aldım. Üstüne bir de 1000 liralık. Abi 1000 liralık iddia yapacağım diyeceğim de böyle bir şey yok ya. Yemin ederim yok ya. Tek kupon yapıyorum, tekten yatıyor. 4 kupon yapıyorum, tekten yatıyor. 4 dedik 25'e girdi. Bu da olur. Devam. Devam. 4 bekledik. 4'ün üstünden süzüldü. 21, 2, 25. Oh, <laughs> 17 bin olduk. Dur bakayım böyle birazcık devam edeyim. Tekrar 0 bekliyorum. 15 binin aşağısına düşmeyeceğim. Bir de bugün öyle bir şey oldu ki ulan tam maça gireyim, maça gireyim, ilk yarı gole gireceğim, ilk yarı gole gireceğim, yok. Girmedim yani, 5 dakika bekledim, gol oldu. Vallahi billahi. Neler kaçırdım ya, neler. Neler kaçtı. Zero bekliyoruz. Gitme be. Vallahi 25'te düşündüm. Yemin ederim ki ya.
<clears throat> Bu hiç yakışmadı ya gerçekten. Vallahi bu hiç bile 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 yani bile bile bilemedim. Aynen iddiada da böyle oldu. Şimdi bakalım bu el tutacak mı bu sağlamamız? Hani diyorduk ya toplamı 36'dan büyükse 0 0 atıyor. Şöyle. Bakalım tutacak mı, olacak mı? Tabii her zaman yapacak diye bir şey yok ama yaparsa da yapıyor yani. Yapınca da yapıyor, öyle söyleyeyim. Bakalım. Diyorduk ya toplamı 18 18'den büyükse, yani 36'dan büyükse genelde iki sayıyı tekrar edince 0 komşu yapıyor. Ama tabii yapmaya da bilir. Şu ana kadar her videoda yaptı. Bakalım bu videoda yapacak mı? Oo, tuttu, yok. Yok, olmadı. Şansımıza küs. O top yukarıda durmayacaktı abi. Baksana. O çok yavaşlattı. Ama olmadı sonuç olarak. Yani oynadık, sonuç olarak 504 liramız gitti. Ama normalde yapıyor arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Daha önceki videolarda da gördünüz zaten bunu. Teşekkür ediyorum izleyen arkadaşlara. Vallahi güzel bir video oldu. Güzel bir kâra geçtim. Açık söyleyeyim. Hem eğlendim ben. Vallahi eğlendim. Çok hani böyle kaymak gibi kaydı video. Öyle söyleyeyim. Çok mutlu oldum. Teşekkür ediyorum izleyen arkadaşlara. Lütfen yorum yapınca hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Teşekkür ediyorum ilginize. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenenleri beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Beğenenleri de çok seviyorum. Beğenmeyenleri de çok seviyorum. Canı sağ olsun. Abone olmayı da unutmayın kanala. Oynadığım, önerdiğim siteyi de hem yorum kısmına hem açıklama kısmına bırakıyorum derken bakın arkadaşlar bir el bekletme yaptı ve araya sıfır soktu. Gördünüz mü? Geciktirme yaptı. O 22 tane 18'den büyük, yani toplamı 36'dan büyük olan sayıdan sonra iki tekrardan sonra atıyorum 19 19, 20 20, 25 25. Tabi bu bazen 17 17, 3 3'te bile yapar yani. 0 yapıyor, araya bir 5 soktu, geciktirme soktu ve 0'ı şimdi yaptı. Olsun, sağlık olsun. Biz karımızı yaptık. Teşekkür ediyorum izleyen arkadaşlara. Casino UFUFU abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Casino UFO Ufuk.